Yonca tarlalarının hasadını, ilk hasadını yaptığımızda tamburun sesini, makinenin sesini duyan gökyüzündeki leylek tek tek inmeye başlar. Bunun sebebi de yoncadaki fareleri yemek. Bir de, iki de, üç de, beş de derken onlarca leylek biçerken, e, yoncayı biçerken yanımda onlar da <laughs> nasiplerini ararlar. Hiç kaçmazlar bir de. Yine bu sene olduğu gibi her sene geldiler. Bu sene de geldiler. Bu ikinci biçimlerde de olacaklar. Üçüncü biçimlerde bunların yerine tilkiler alacak. Onlarca tilki de geliyor. Onlar da fare yemeye geliyorlar. Ee, böyle gölün yanında olduğundan tarla, e, göldeki, göl kenarlarındaki kurbağaları da yemeye geliyorlar. Ne kadar su azaldı o kadar bir yaylım söz konusu. Zaten köyümüzde de e, direklerinde de e, yuvaları var bunların. Yani her yıl ziyaretimizi yaparlar.